Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Eray ile beraber Caitlyn Ivern bot lane yapıyoruz. Aa.
Nasıl yani?
Ne alaka? Aman Eray bayılacaksın oğlum ya.
Aa! Aa bak o da flash atmadı. Patates böreği. Aa bu adamın ki tanıdık. <laughs> Bu adam hep bizim maçlarımızda geliyor bu arada.
Kanka yediğin bir şey olabilir. Oradan tanıdık geliyor mu?
Hayır ondan <laughs> değil, salak mısın ya?
Yani <laughs> garip bir yaklaşım yani.
Hayır bu adam hep karşıma geliyor çünkü.
Aa oradalar oradalar. Pratik zeka çalıştı.
Nereden anladın?
Ya bir de Q'm açıldı animasyona.
Ya, ya bunlar işte bunlar shortsluk bilgiler.
Oğlum oyunu kafada bitirdik biz Eray kardeş. Bunlar oyunu kafada bitiren erkek itemları. Arkadaşlar neden? Neden böyle bir şey yaptık? Şimdi bakın ne diyor burada. Caitlyn altı saldırıda bir tam kafadan vurur. Pasifimiz zaten. Çalıdan yapılan saldırılar tam kafadan etkisi için iki atış sayılır. Eray Ivern'e ne oldu?
Bir bok olmaz.
Pasif, Ivern çalıdayken ekstra büyü hasarı verir. Yakındaki takım arkadaşları da bu etkiyi kazanarak bir...
Sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun?
Evet.
Yani ben hem çalıdan pasifimi iki iki dolduracağım. Hem bir de daha çok vuracağım.
Hem de fazladan olur.
Kanka Kalista'nın kostüm ne böyle ya?
Yalnız Kalista varmış karşımızda.
Harbi.
I'm scared.
Hadi bakayım. Bilerek attım.
Vurayım.
İki levelde zaten keseceğiz.
Aha fazla hasar vuracağım. Vur hocam, buna da vur.
Kanka buna çalışıyorum. Ne diyorsun?
Çalıdan fazla.
Aa, kaçtım, çalı görüş sıfırlandı.
Ay dur.
Oy!
Aa bu arada mesela Kalista'ya buff geldi Adro.
Ah ne geldi?
Artık e, Kalista'nın mesela ya onun videosunu çekeriz. Artık görünmeyen yere vuramıyordu ya, artık vuruyor mesela. Sonra pasifi yüzde doksan galiba saldırı gücü kazanıyormuş. Onu yüzde yüz yapmışlar filan böyle.
Vay be.
Hani ama o şey çok hoşuma gitti. Hani görüş kaybolunca artık vuruyor.
E tabi mızrak saplanıveriyordu yere arkadaşlar. Çok garip, iğrenç bir animasyon vardı orada. Yani. Base atalım mı artık lütfen, teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hayır burası totemli değil.
sekiz saniye boyunca görebiliriz.
Asla yalan atma not. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup bir yorum bırakmayı unutmayın. Şu anda ekrana son videoya gelen bir yorum ve kanala abone olan son beş kişi geldi. Yayınları kaçıranlar için yayınlarda Westmaster Elo maçlarımızı geceleri yan kanala atıyoruz. Günde bir video sizi kesmiyorsa uğrayabilirsiniz. Ee, Rengar bayılma.
Vallahi bayılmıyor mu? Bayıl. Ben alayım mı? Double buff var. İyi günler. Tık.
<laughs>
Çok çok kolay bir <laughs> görüntü olmadı mı yani?
Yalnız Ivern'ı aldım diye support'ta jungle'a Rengar almış adam.
Gerçekten o da faydalanmak istiyor tabi. Oğlum. Görünmez kapan. Hakkında shorts var.
Fazla vuruyor mu Adro böyle? Büyü direnç, büyü falan. Var mı gözüküyor mu?
Kanka vuruyorum. Oğlum. Bu Nautilus kanka deli bir insan.
Eyvah öldük gibi.
Ay tuttu lan, al onu.
Ah ya.
Eray onu onu almalısın.
Hayır ya.
Flash'ın dönecek ya, bir şaka yaparsın.
Yalanı.
Aman aman aman.
Baksana geri itiyor beni Nautilus.
Nautilus gerçekten başımızın belası olmaya devam ediyor. Bu arada fırtına biçen nerf'ünden sonra artık neredeyse tüm A D C'ler Kraken başlamaya başladı. Biz de öyle yapacağız. Kraken, ondan sonra ihtişamla.
Merhabalar, kolay gelsin.
Hocam böyle bir şey olmamalı. Ya Naut sen delirmiş bir insansın.
Flash patlıyor. Ah be şey ölsen Fiddle'a.
Gerçekten bu adam kafayı yemiş.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
O nasıl bir şeydi lan? <laughs> Ölmez ama.
Ah ulan.
Nautilus'a bait gibi geldi. Geliyor. Lan. Oy.
Oy!
Oy. Oy.
<laughs>
Oy. <laughs> Gördüğüm en iyi skor. Buraya Caner. Abam babam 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 babam.
Oğlum. Öleceğim ama ben buna. Çok şımardım kanka o hareketten sonra.
Ölmezsin Mami geldi. Çekil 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 çekil. Ya rezalet ya. <laughs>
Helal oğlum botle.
Baş oraya da attım. Hadi atla. <laughs> Oraya da atacağım. Ama yok.
Bir de kendi atlayacak şimdi. He?
<laughs> Rengar'ı da çalıştırdık.
Bunu Rengar'la botta oynamamız için iki bin like.
Kaç bin like? O kadar.
Rengar'la Ivern'ı dümdüz botta oynayacağız. Ben Rengar oynamış olacağım. Hem başka bir çar görmüş olursunuz. Hem eğleniriz <laughs> bence. Çünkü çok büyük ihtimal oynayamayacağım.
Bence de.
Ulti mi atacak? Ne yapacak?
Buradan yapabilir.
Bir totem atayım ben buradan. Dur.
Görüş atayım ben direkt. Aha burada.
Baba. Lan! Lan!
O doğru değil mi bre?
Oha kesiyorduk. Gittik mi?
Gittik tabii ki.
Oğlum. Haydi hayırlı olsun. He kanka öyle mi olmuş kanka demiş.
Öyle mi oldu?
Atalarımız.
Aynen.
üç yüz gold sonra base atarsam ebedi bitiyor.
Ay anasını.
Hızlı base attırdılar.
Vur hocam vur. Fiddle burada değil. Yapacak bir şey. Vur hocam.
Ulaşamadan ölüyor ki bu.
<laughs>
Kanka full canız.
Aynen.
Yani Caitlyn Morgana'ya güzel bir alternatif. Eğlenceli bir şey yapmak istedik. Hadi bakalım o zaman bota Ivern alalım. Kankamla canımız sıkıldı. Bir de bunu deneyelim.
Yani kötü de kalkan atmıyor gibi baksana.
Hiç atmıyormuş. Bu ne kanka?
Bak bir daha attım, gördün mü?
Oğlum bu ne?
Bak bitiyor, bir daha geliyor. Sonra bittiği gibi bir daha geliyor. Sınırsız kalkan.
Ben kill aldım.
Helal. Kestim. Güzel. <laughs> Bu durumdan kill aldık.
Yani şuradan kill alıp çıktık. Öyle diyeyim sana. E ayakkabı ver bana. Şef coşku eşyası lazım. Ondan sonra Dominik Kanoslamış zaten. Hangi coşku eşyasını alsak acaba? Bombardıman düşünüyorum. Hayalet de olabilir aslında. Hayalet alalım. Bayağıdır hayalet görmüyoruz kanka he. Herkes statik, bombardıman, statik, bombardıman. Unuttunuz mu lan eşyayı? Ulan herkes hayaletin peşinde koşardı be zamanında. Sadece bu alınırdı be.
Daha güçleri var.
Siz yokken biz vardık la burada. Hiçbiriniz yoktunuz. Biz vardık.
Lan Naoto unuttun. Buradan Nautilus base attı dibinde. Aa ultiye girmiş. Evet, killerin biri Kata'da.
Hayda.
Biri Ivern'de. Kule gitti. Temiz iş. Kanka inanılmaz vuruyorum da. Yine de hook yememizi ben önermem.
Vur hocam vur. Tamam.
Yani oğlum.
Abi çok güzel ya.
Gerçekten yapıştırıyorlar ya. Bir de Caitlyn harbiden hani Baron'un, kulenin falan kafasına sıkıyor kanka.
Kalkanın bitmiyor Adro.
Gerçekten kafaya nişan alıyor.
Bak bak kalkanın süresine bak. Hiç bitmiyor.
Oğlum harbi bu ne kadar sınırsız kalkanı var.
Evet, sınırsız kalkan.
<laughs> Hadi bakalım, hayaleti aldık. Kanoslamış zamanı gelmiş artık. Kanoslamış zamanı gelmiş.
Blue bar. Neyse. Artık vadide kalkanla oynayacağız.
Kanka harbi sınırsız kalkanım var arkadaşlar. Bitmiyor mu bu?
Bitmiyor. Bak hep geliyor.
<laughs> Sınırsız kalkan.
Ay ben bunu nasıl adro? Aa gitti canım.
Kanka Lux'tan sonradan daha iyi, ciddiyim bu arada.
Aha! Ne?
Nautilus beni sevmiyor he.
Ben sadece kalkan vereceğim sana. <laughs> Full kalkan.
Koşamıyorum ki. Ee, en sevdiğim şey Zhonya'dır.
Bir daha
Ama C C'de olduğum için kapanı zamanında yerleştiremedim.
koruması.
Bak, bak. Tamam. Şöyle bir şey yolda.
Adro canım bin dokuz yüz kardeşim, ne düşünüyorsun?
Sınırsız kalkanım var. Bir daha. Bir daha. <laughs> Bir daha bitmiyor. Bir daha.
Şuna bak.
G G Part iki. Hani işlerin ciddileştiği zamandayız şu an. Polis oldum. Polis geliyor Caitlyn. Bu arada kostüm aşırı güzel.
Aynası. Yok değil.
Rework'ten sonra mükemmel olmuş.
Gel.
Bak bakayım.
Elindeki silahı uzatsana.
Nasıl uzatalım? Şöyle uzatalım. Hemen yardımımızı edelim. Arkadaşlar part biri Ivern'e çektik. Bir de normal bir hani gerçekten bir support'la Caitlyn izlemek istersiniz diye düşünüp Leona'yla da çekelim dedik. Şu anda başladı videomuz.
Durmak gibi bir lüksüm yok.
Basar mısınız kapanlara efendim?
Tebrik ederim kardeşim yani. Harika kapanlar kurdun.
Basar mısınız efendim kapanlara?
Neyse atıyorum. E'yi hazırsındır.
Ulan kapanlara kaçayım burada oynayacağım dedim. Kapanların süresi bitti. Oğlum. Q'nu kanka at artık adam. Eyle yanına gittiğin insanlara neden Q atmamaktasın? Yemiyorlar kanka. Ee?
Kim yok üzgünüm. Vur hocam vur.
Thresh kafama flash atabilir.
Tuzağa dikkat.
Korktuğun için öleceksin.
Emre yedi level olmuş.
Hah buradan gelsin de adam. Öldü.
Yani bu halimizde kill aldık.
Güzel oldu. Güzel.
Level'da gerideyiz. Kill'de gerideyiz. Parada gerideyiz. Ona vurmasan alacağım mesela. Güzel.
Ultim var.
Tahammülüm yok.
Ben salladım orayı.
Buradan vuramam ama içeri girerim.
Bir hocam arası güzel. Ulti var mı?
Exhaust. Samira'nın ilacı işte. Boşuna demiyoruz. Ne olursa olsun arındıralım.
Aha tapa gidiyorum ben.
En kötü bitkinliği arındır basarsınız. Samira için bu çok önemli. Bunu hep söyledik. İşimize yaradı.
Demek böyle.
Yoldayım. Biraz yavaş almak lazım.
Ha no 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 arka.
Bunu bayıldı. O da bayıldı.
Aha. Bu nereden geldi?
O da bayıldı.
Kanka kanka. Allah. Eyvah.
O da bayıldı. Ulan Veigar çattanları ne topluyor çakal.
Vallahi adam Yasuo'dan bin altı yüz gold para aldı kanka.
Bunu masa başı işe leylek. Tekrar dene. Güm tam kafadan.
Ee?
Selamun aleyküm.
Oha. Bir umut. Veigar gönder oğlum emanete. Veigar. V. Hoppa. <laughs>
Blue aldın.
Her cezası var.
Harbiden.
Ben soruşturma başlatmam.
Kanka alt tarafı keseriz he. Üst sıkıntı da. Dur hemşerim. Yine yürüdü he.
Çantada fazla yaklaştı.
Kanka ne vuruyor?
Bir canı kaldı ya. Çık kanka.
Exhaust. <laughs>
Direkt stun'ı da koydum.
Evet.
Tam üstüne bas.
Bir K vurdum.
Güzel.
Bir canım kaçtı. Thresh.
Geldi ruh hastası da. Aha. Bu bana takmış kafayı kanka. Sanırım bu build'i de gram vurmuyor bu arada.
Sen ne?
Onu da diyeyim. En basit örneğe bak. Lane'de o kadar üstünü kalmışlardı. Hasar yetmiyor.
Ben
Bak.
Hedef belirlendi.
Kata.
Gel gel bir şey olmaz.
Kanka Nunu gelmesin. Bak.
Bir de ah, güzel.
Minyon falan olsa ona vurup can çalmayı deneyeceğim de. Ne yaptık be oğlum?
Fena.
iki v dört, dört kill aldık. Bir ben öldüm. Sen yaşıyorsun.
Yes.
Yine yiyecek. Al bak. Dead Dance'den kill aldım.
Öldü.
<laughs> Gördün mü?
Evet.
Ee, vuralım abi. En fed adamlar ölü. Hedef alınamaz.
Oh!
Thresh'in de Q'ları maşallah. Şuradan yardım ediyorum ben.
Nereden vuruyor rezalet?
Kanka.
Aa. <laughs> Aha aldım.
Oha!
Oo! Alo. Ado gireceğiz.
Kanka gidiyoruz artık buraya. Helal Garen'den çok güzel bir combo. <laughs> Garen.
<laughs> Garen oyunu taşıyan adam.
Garen gameplay. Kanka ne yaptık biz?
Yalnız ne vurdu? Allah. Helal. Böyle bir come baçk olamaz.
Bence de. Mükemmel de.
Ne?
G G. Yasuo S kötüsün yazıyor.
Vallahi ya rezalet ya.
Oğlum yapmayın, adam mis gibi oynadı ya.
Vallahi rezalet.
G G V P damage'a bakalım. altmış altı K G G V P.